bir şey yok, hiç kimse yok. Bu ıssız adada sadece bir bıçakla hayatta kalmaya çalışacağız.
Ed Stafford misali.
Muzo ile birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk patron.
Ne yapıyorsun?
İyi, senden ne haber?
İyi. Bu sefer yanımızda tek farklı olarak odun götüreceğiz. Böyle 2-3 poşet odun götüreceğiz. Çünkü adadaki ağaçları kesmek istemiyoruz ve barınak yapmak için ve ateş yakmak için her türlü oduna ihtiyacımız olacak. Yemeğimiz yok, suyumuz yok, hiçbir şeyimiz yok. Bıçağımız ve odunlarımız var.
Ben bunu bu arada denemek istiyorum gerçekten.
Ertesi gün sabah güneş doğana kadar hayatta kalmaya çalışacağız. Şimdi adaya gitmek için bu kanoları kullanacağız. Bizim ekip yandan botla gelecek.
Biraz gerçekten Ed Stafford izleyip gaza gelmişimdir.
Eşyaları ona yükleyeceğiz. Daha sonra adaya indikten sonra bota da bay bay diyeceğiz. Issız tek başımıza kalacağız. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Videodan sonra bir daha düşün. Hadi bakalım, çok merak ediyorum.
Muzo ben diyorum 10 dakika.
Çok eğlenceli ya. Mük.
Muzo, adaya kadar yarışalım mı?
Patron.
Kazanan ilk bulduğumuz yemeği yesin. Bu çok keyifli bir şeymiş ya.
Mük.
Kim 25 dakika sürer dedi ya? Çakılacağım gibi geliyor, burası alçak. Haydi dur bakayım, şöyle geliyorum. Aa! <laughs> Cillop gibi oturmadım hocam, fark ettim. Böyle U dönüşü yapıp park eden her...
Ben de geldim.
Hoppa, hoş geldin.
Oo.
Hoppa. Geldik adaya. Valla 10 dakika falan sürdü cidden. Hızlı geldik. Bu göründüğünden bir tık büyükmüş ya. Ben daha küçük bir şey bekliyordum bunu. Hadi gel şunları çekelim de bunlar batmasın.
Ay çok eğlenceli ya.
Burası da tam çadırlık yermiş be.
Çok gidesim var.
Aynen.
Ben Goa'yı özledim.
Kurarız.
Evet, teknemize veda ettik. Adacığımıza geldik. Şuradan şöyle bir çıkacağız. Üste bir bakalım, bir keşif yapalım. Çok fazla martı var, çok fazla kara batak var. Onların yuvalarına yaklaşmamamız lazım ki ağzımızı burnumuzu kırmasınlar bizim. Çünkü sayıca çok fazlalar bizden. Ben biraz acıkmaya başladım bu arada. Ne bulduysak gömelim.
Tamam, börtü böceğe kaldık değil mi?
Acaba ne bulacaklar?
Bu arada leş gibi ada.
Börtü böcek.
Denize atılan bütün pet şişeler, çöpler. Arka tarafı da var adanın. Orası eminim daha da kötüdür. Hadi gidelim.
Ya bu zaten şu denizi kirletmek yani bir geri zekalılık da.
Şuradan çıkacağız.
Net bir belirtisi kesinlikle.
Ulan ne biçim bir yer anasını satayım burası. Oy.
Karınca yiyecekler.
Aa burası güzel. Bu sahil bak leş gibi.
Doğru, başka neyse ne bileyim.
Çamaşır suyu şişesi bile var. Ahşap tahtalar da var. Bu tahtalar yanar mı?
Bayağı yanar. Bunlar bir de tuzlu
Vallahi.
Hindistan cevizli suyu falan.
suyu yemiş tahtalar var ya. Cayır cayır yanar.
Yanımızda odun getirmesek bile yakacak şeyimiz varmış bu arada.
Vallahi varmış ya.
Şurada bir tane deniz fenerimiz var. Buraları zaten full gezeceğiz. Her yeri bir gezeceğiz. Çünkü neler alabiliriz, ne toplayabiliriz, işimize neler yarar. Şu pet şişeler bizim işimize yarar.
No spoiler, okey.
Yarar.
Şimdi bir en yukarıya çıkalım. Oradan bir her yere bakalım. Sonra abi böyle yavaş yavaş nereye barınak yapabiliriz ona bakarız.
Aynen öyle.
Haydi. Oyt.
Bu arada leş gibi kokuyor burası. Çünkü her yere sıçmışlar. Bak burada hep yuvalar var.
Mehdi birazdan okuyacağım bu arada.
Rüzgar felaket. Ayakta zor duruluyor ya. Vallahi uçsam uçacağım yani. Lan! Allah kaçtı hepsi. Yuvalara çok yaklaşmamamız lazım. Aa, yumurtalara bak. Bak şurada yumurtalar var.
Ana.
Şurada yavrular var. Burası zemin yumuşamış yani. Bunların gübresinden dolayı zemin yumuşamış. Gece rüzgar tam tersine dönecek. Sabah, daha doğrusu gece yarısı donarız orada.
Uçarız uçarız.
O yüzden bizim herhalde kampı ilk yere yapmamız
Oraya abi.
Bu arada
lazım,
Aynen öyle.
gerçekten rüzgar gibi şeyler çok sıkıntı.
barınağımızı.
Bir yumurta tava yapalım. Ya yumurta ne bileyim.
İçinde bize yarar bir şey yoktur değil mi bunun?
Hiçbir şey yoktur abi.
Aklıma gelmedi lan yumurta.
Daha zor bir ada bulamazmışız herhalde yani. Hiçbir şey yok adada. Bir de çok fena esiyor. Zıplasam uçarım bence.
Böyle tropikal bir yere gitmek daha güzel olabilir ya. Yani şimdi ne bileyim bir sürü meyve sebzenin falan oldu.
Deneyeyim mi? İleri itiyor. Ya Muza çok seveceğim bir şey buldum. Bu manzarayı görmen lazım, gel. İlk yemeğimizi bulduk.
<laughs>
Ölü mü lan bu, ölü? Kurt da var bak yanında, tatlı niyetine. Gel.
Ay.
Sen direkt yuttun. Bunu direkt yutunca midende kurt olmuyor mu?
Direkt yutmayınca midede kurtulmuyor mu? <laughs>
Böyle
Çok kötü.
Bu ne lan?
oğlum hiç yoktan iyi. Böyle ilk ısırdığında içi patlıyor böyle bir böyle cık diye bir şey ediyor.
Evet, onu yaşamak istemedim işte.
Gel asıl sen onu bunda yaşayacaksın, gel. Hocam kafayı kopartıyorum.
Koparttım. Ben balığın da kafasını yemem zaten.
Ay
Kolları da kopartıyorum.
Kopart abi.
çok kötü.
Yarısını yiyeceğim, yarısını vereceğim. Daha buluruz belki ya.
Abi ha bir de öyle oluyor.
Daha buluruz belki.
Bence sen onu ye lütfen.
Ya elma melma yok mu ya?
<laughs> Burada önemli olan sensin.
<laughs> Hadi. Kurttan daha güzel yine be. Al.
Puh.
Biraz kurt yer misin, ağzının tadı düzelsin.
Yok, teşekkür ederim. <laughs>
Ah.
Berbat. Berbat.
Nereden geldik lan buraya? <laughs> Yine senin başının altından çıkıyor bu işler.
Ah. O patlayınca ağızda dağılan köpürtmesi. Aha, anlayamazsınız.
Anlayamazsınız. <laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Hadi yürü ya.
Mide eşittir bize eşittir hadi.
Kayıyor zaten kendisi, kaydırak. Pet şişeyle kayarmışız buradan. Diğer tarafa inmeyi başardık. Burada rüzgar yok ama leş gibi burası.
Ya şu yerlerdeki çöplere bak ya, şaka gibi.
Çöplük içinde ya. Bak bunlar güzel yanar.
Abi bizim sitenin yanında da var ya, delleniyorum ya.
Bunlardan bence toplayabildiğimiz kadar toplayalım.
Buradaki tabii buradaki tahtaların hepsi efsane
Ya Allah aşkına şurada izleyen insanlar, en azından biz hep beraber arkadaşlar çöpleri ne olur yere atmayalım ya.
yanar.
Bunlar yarar hocam. Şunu barınak yapımında kullanırız.
İğrenç ya. Gerçekten iğrenç ya.
Aynen öyle.
Aa, ip var lan. Misine olur mu bundan?
Oluruz.
Şöyle bir ip bulduk. Kayanın altına dolamışlar zaten, yosunlanmış falan, bayağı eski bir şey bu. Şunu şimdi kesip balık tutmamız gerekirse diye misina yapımında kullanacağız.
Çok kötü. Tavşan Ralph'ı arkadaşlar ben Insta story'imde paylaştım.
Şimdi biz buradan toplayacağımız her şeyi topladık. Bir de ne olur ne olmaz diye bir suyun içine bakmak istiyoruz. Kestane olabilir, midye olabilir. Evet. Şimdi buralar yosun.
Cidden çok kötü bir yeri
Dikkat et abi.
Bir de kestaneye falan da çok basmak istemem açıkçası.
seçmişler bu arada.
Evet hocam, burada midyemiz var. Yenir mi bunlar? Alayım mı?
Pişirirsek her şey yenir.
Vallahi. Ha vallahi midye. İçi pilavlı çıksa keşke, pirinçli çıksa, yok mu?
Hiç sanmıyorum ya.
Bak bakayım var mı?
Şuradan hiç hoş görünmüyor ya.
<laughs> Midyeci Ahmet ekmiş buraya.
<laughs>
<laughs> Başka yiyecek bir şey var mı? Şu otlar falan yenir mi? Salata yaparız. Hocam böcek salatası yapabiliriz. Bak otları alayım mı?
Al abi al.
Yok be, ben bunu yemem. Yerde şöyle
Nesi kurgu ya, kurguysa bile kurguda böcek yiyorlar. Bence çok kötü ya.
bir şey buldum. Teneke şişe kapağı. Bunu da böyle daha önceki kar videosunda da yapmıştık zaten. Kesip böyle ucunu sivriltip ipe bağlayıp böyle misinin ucunda kanca gibi balık tutmamıza yarayacak.
Bir de her şeye kurgu diyorsunuz ya.
Şimdi bir de şöyle bir şey bulduk. Süngerimsi. Bunu da böyle oltamızı otomatik yapmak için kullanacağız. İpi buna takacağız, atacağız. Birkaç saat sonra bakacağız balık vurmuş mu diye. Şanslıysak tutacağız. Şanslı değilsek böcek yiyeceğiz hocam. Allah yavaş. Düştü.
Kontrollü abi.
Muza bana geliyorlar. Tamam dur, tuttum. Devam. Hiçbir şeye düz duvara çıkar gibi çıkıyor. Siz toplar getirirsiniz arkadan dökülen. Muza!
Sal.
Muza!
Sal.
Abo.
Sal yere. Sal yere.
Tek tek götüreceğiz buradan.
Aynen.
Mızrak gibi ha.
Kafalar da burada çekmişti.
Bunu atabilir miyim lan buraya? Muza dikkat et. Dur şunu atacağım. Atamıyorum. Cirit. Hadi.
Hadi çık baba.
Geldik bizim dükkana.
Hepsini izleyecek misin? Evet, izlemeyi planlıyorum açıkçası. Beğenmediniz mi?
Evet hocam, topladık odunlarımızı. Ben bir tane de bize bonus olarak pipet buldum. Adının orta kısımlarından yeri kazdığınız zaman tatlı su da çıkıyormuş. Muzo az önce söyledi. Onu da deneyeceğiz. Eğer su çıkarsa bu pipet yardımıyla içeceğiz. Barınağı biz şuraya yapmaya karar verdik.
Aynen öyle.
Kanoyu kendimize siper yapacağız. Uzun ahşapları, tahtaları üstüne dizeceğiz.
Valoş oyna.
Ve hani rüzgarları kessin buradaki amacımız aslında.
Bakarız.
Hadi abi çabuk, az vaktimiz var.
Biraz atlaya atlaya gideyim o zaman.
Kanoyu al abi.
Kano. Bence iki tarafa da sana geliyordu ha. Bu da bana giriyordu. Ne lan o? Bence çalılık yerine kum takviyesi yapsak buraya daha rahat olmaz mı?
Olabilir.
Şu odun poşetlerini boşaltalım. Odun poşetine kum...
Abla hep Valo oynuyorsun. Evet.
Bir tanesi küreğin bana.
Koyacağımızı. Bir insan chiropractor'ını özler mi ya?
Atlıyorum biraz.
Aşkın dede, özledim seni. Ana, ah, sırtım. Bütün fıtığım coştu. Ah. Gecekondu inşa ediyoruz ya.
İlginç bir masaj yöntemi.
Adada kendimize bir arkadaş lazımdı. Olta olarak yine kullanacağız da şöyle bir kaş göz yapacağız buna.
O nasıl kıtır kıtır ediyordur var ya.
Adı da Hüsnü olacak. Buna özel üye olabiliyorsunuz. Çok güzel ayrıcalıklar var. Katıl butonuna tıklayarak detayları görebilirsiniz. Bu Hüsnü, katılda da Hüsnüler diye bir seviyemiz var. Yapıyorum Hüsnü'yü. Şaşı yapmayalım da Hüsnü'yü, dur. Gözlerimiz tamam. Ağızlık yarayım bir tane o zaman şuraya.
Böyle bir film vardı, izlediniz mi?
Herkes şu an elimi keseceğim diye mi bekliyor? Yes. <laughs> Balkabağı gibi. <laughs> Ve dişleri de yok böyle amca gibi böyle dişlerinin bir kısmı var bir kısmı yok gibi. <laughs> Harika oldu.
Bıçakla meyve yesi Hüsnü diyor. Meyve değil ya o.
Vallahi kimse abone olmadı. Hala %60 abone değil. Vallahi abone olmazsanız atlıyorum. Atladım.
Chat'im abone olmayı unutmayınız. Abone, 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 abone.
Evet, geldik şimdi dükkanın tam arka tarafına. Şöyle bir oyuk oluşturduk. Normalde ormanda olsak taşlarla kapatıyoruz ama burası kum olduğu için öyle bir şeye ihtiyacımız yok.
Ya arada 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 böyle video izleyeyim diyorum. Sonra siz bana linç atıyorsunuz.
Kuru tahtalarımız var.
Ya niye izlemeyeyim?
Bizim yanımızda getirdiğimiz tahtalar yaş olduğu için onlar daha zor yanacak. Önce bir ateşi başlatmamız lazım. Şunların dallarını, yapraklarını yolup şöyle bir kav oluşturduk.
Hep böyle hype videolar mı izleyelim?
İlk tutuşturmamız gereken şey bu. Bunu tutuşturduktan sonra ortasına koyacağız. Diğer ahşapları, diğer tahtaları yakmaya başlayacak. Hadi bakalım. Kolay gelsin Muzo.
Kolay gelsin.
Değil mi?
<laughs> Dünyanın en, en umutsuz şeyi bu ya gerçekten.
Oha, çok zor bir şey bu arada.
Bak duman çıkıyor şu an.
Hadi ha gayret. Aa evet, çıkıyor lan duman. Bir tane ufacık yanan bir şey var ama
Aynen, aynen. Üfle.
Aa, çok iyi.
sönecek diye korkuyorum Muzo. Bir şeyler atalım.
Çok iyi.
Ne atacağız? Şu kav gibi bir şey.
Getir getir getir. Ufak odunları getir abi.
Çok iyi.
Ufak odun, ufak odun.
Video sesinin önüne geçiyor.
Aa!
Biraz kısalım.
Aa! Oğlum acelemiz var, ne yapayım? <laughs> Yanması lazım bir an önce. Al Muzo. Al Muzo, al.
Ya onda benim bile bacağım acımaz şimdi.
Ver ulan ver.
Bence.
Hocam bu sefer daha kolay yaktık be.
Acır mı?
Tahtalar tuzlu ve kuru ya.
Ha.
Bundan sonra Poseidon gelse söndüremez.
Au! Elimi kırdım.
Hii. Abone.
Biraz daha getireyim.
Sen acıtır mı?
Oh, Hüsnü.
Sanki böyle çok ince bir tahtaymış gibi geldi bana.
Ben birazdan bayılacağım açlıktan ve susuzluktan.
O zaman kazacağız.
Kazalım mı?
<laughs> Kazalım.
Hadi gel bir su içir bana be. Hüsnü sen ateşe bakarak ol.
Ateş sende adamım.
Odun atmayı ihmal etme ha.
Taşa geldik.
Yalnız full Orkun'un çalışması harbiden. Aa, ot su gibi durmuyor
Hocam tuzlu mu tatlı mı bakmak ister misin?
İsterim.
ki, toprak böyle şey çamur gibi duruyor.
Pipetim de hazır bekliyorum ben zaten burada. Yetişemedim. Biraz içebildim valla.
Aa!
Çok içtim desem yalan olur yani. Topraklı su.
<laughs> Ama tatlı.
Yani su.
Çok da tuzlu değil.
Evet.
<laughs>
Hiç olmayan sudan iyi be. Hocam çok susamışım ya. Vallahi iyi geldi. Belki 10 mililitre falan yani. Bir şat bardağında su falan içtim ama hiç yoktan iyidir be.
Ay harbiden çok kötü ya.
Harika bir sekiş. Mükemmel bir atlayış.
Ben işemiş miydim oraya?
Açlıktan ölmeden önce olta yapmaya çalışıyoruz. Bu bulduğumuz ipi parçalar halinde Muzo bana kesti buraya.
Resident Evil çıkacaksa evet.
Ben bunu böyle bölük pörçük edip katmanlarını ayırıyorum.
Hayır kötüyle ne alaka yani? İzlerim canım.
Bunu böyle birbirine bağlıyoruz.
Doğada ne yapacaksın başka?
Bunun ucuna yine daha önce bulmuş olduğumuz bu kola kapağından kanca yapacağız.
Başka.
Onun ucunu da Hüsnü'ye bağlayacağız. Hüsnü'yü suyun üstüne bırakacağız. Hüsnü bize balık tutacak. Tabii yem olarak da midyeleri kullanacağız.
Nasıl?
Bunun içine su dolduracağız.
Hayır nasıl tutacak Hüsnü?
Midyeleri içine atacağız. Haşlayacağız midyeyi suda. Hadi hocam.
Ay midye iyidir de. Ben hayatımda yediğim en güzel midyeyi Bodrum'da yemiştim ya.
Denizden aldığımız suyumuzla totalde topladığımız 4 tane midyeyi
Denizden yeni çıkmış mıydı? Öyle bir şeydi. Yeni yapılmıştı.
Hocam hiç yoktan iyidir
O
<laughs>
ya.
kadar güzeldi ki böyle üstüne limon falan.
haşlayacağız.
Nasıl hocam bu uzunluk?
Mükemmel ya.
Gayet yeterli, sığ sudayız zaten.
Hadi bakalım. Hüsnü kopacak gibi geliyor bana ama.
Şunda nasıl acaba yayın cici değil.
Kopardım hocam üstünü.
Nasıl balık tutacaklarını gerçekten çok merak ediyorum.
Neyse çenesinde kocaman bir sivilce çıkmış gibi oldu.
Bağla kafa deliğinden üstte bu kalsın.
Mantıklı. İnsan acıktıkça ve susadıkça IQ'su düşüyormuş ya. Gerçekten onu anladım yani.
Bu doğru değil bu arada. Yani çok uzun süreyse evet ama normalde
Al baba sana ye.
Ha pişti midyeler.
boş mideyle olmak daha insanı çok uzun bir süre değilse aktif yapar aslında.
Bir baksana ya, tipi midyeci Ahmet'e benzemiş mi?
Bak babacığım hiç yoktan iyidir yani bu.
Daha düşünceli yapar.
Ver bakayım. Biraz daha mı pişireydik? Ya fena değil gibi ya.
<laughs> Olmayan şey düşer mi derken.
Benziyor, bir midyeci Ahmet'i andırıyor yani. Kokusu da midye gibi. Kayış gibi ya. Hava soğuduğu ve karardığı için üstümü giydim ben de. Şimdi şu midyeden yem yapıyorum. Onu da şuna geçiriyorum ve balığın buna düşmesini bekleyeceğiz. Hadi Hüsnü yürü. <sighs> Nasıl atacağız bunu?
Aa.
Ha, şöyle. Peki ya Hüsnü gitmeye karar verirse ne yapacağız? Neyse bırakacağız böyle işte.
Gidiyor zaten.
Eğer balık gelirse Hüsnü bize haber verecek, kafa sallayacak diye ümit ediyorum ben.
Aha gitmiyor.
Hüsnü'yü kaybedersek balık yememekten daha çok üzüleceğim. Hadi bir tut bir şey bize. Eşeğoğlu eşek. Bir ümit be.
Biraz bunu araştırdım bu arada. Yani bir kaynak belirtemem ama.
Vallahi açlıktan ya da susuzluktan ağlamıyorum. Ateşin <laughs> dumanı gözüme girip durduğu için ağlıyorum. Felaket bir yağmur yağdı. Her şeyimiz, her yerimiz ıslandı. Allah'tan ateşimiz sönmedi. Biraz daha odun koyduk. Yanmaya devam ediyor şimdi. Tek güzel yanı herhalde bu bugünün.
Dedim ama Poseidon gelse söndüremez dedim.
<laughs> Yemek bulamadık. Su yani birazcık bir şey içtik.
Bu alet balık tutarsa işte buna kurgu derim mi?
Gerçi yemek de bir midye yedik, iki böcek yedik yani.
Tutmaz mı?
Ama hep daha çok yiyorduk. Doyuramadık karnımızı. Bir de biz sabah gezerken bir sürü kuş ölüsü gördük ya. Sonra ben az önce şu ipi unutmuştum. İpi tekrar atmaya gittiğimde 6-7 tane daha kuş ölüsü gördüm. Peki bu kuşlar kendisi düşüp ölüyor olsa bunları kim yedi?
Bence tutmuyor gibi duruyor ama belki.
Burası biraz kurtlar sofrası ya. Tepemizdeler baksana. <laughs> Bizi bile yiyebilirler yani.
Vallahi abi sayıca fazlalar. Abi Hüsnü'ye bakalım lan. Belki tutmuştur balık ya.
<laughs> Belki bakalım hadi abi.
Şu ana kadar hiç Hüsnü'ye bakmak.
Hüsnü! Çok uzağa gitmiş Hüsnü.
Nereye gitmiş lan?
Hüsnü! Hayır! Hüsnü'yü nasıl alacağız?
<laughs>
Ben onu ofise götürecektim. Hüsnü! Şimdi midyeyi ben aldım ya.
Ha onu da ben alayım diyorsun.
Bunu da sen al Hüsnü. Adamsın. Kolay ikna oldu. Ben götüreceğim, ofise koyacağım ya gariban Hüsnü. Şu anki ev ne kadar başarısız bir evse oltamız da o kadar başarısız oldu ya. Biz bu aç susuz hayatta kalma bölümünde beceremedik. Hiçbir şey olduramadık ya. Evdeki hesap çarşıya hiç uymadı. Dikkat et Muzo.
Bakacağız.
Hüsnü, Hüsnü, Hüsnü.
Hadi bakayım.
Muzo bizim için Hüsnü'yü kurtarıyor.
Bu iplere de hiçbir şey yok. <laughs>
Dolanmış değil mi o ya? Evet abi. O ip hayırsız bir ipti zaten ya.
Balık var.
Bunu böyle bizim mal gibi iple tutup beklememiz lazımdı da hiç öyle bir enerjimiz yoktu.
Balık var.
Hüsnü geldi. Hüsnü! Bu bile acıkmış susamış belli yani.
Ha yok.
İnsan bir yiyesi geliyor. Böyle bir karpuz hissiyatı var üstünde yani.
Çünkü hiçbir şey yemedik. <laughs>
Harbiden ama adadaki günlerini hiçbir şey yemeden geçirdiler.
Oğlum yenmiyor ki. <laughs> Hadi yürü ateş başına gidelim, şu kurusun. Aramızda değişik bir bağ oluştu. Issız bir adada sadece şu geri zekalı ile yalnız kalınca.
<laughs> Geri zekalı mı?
Merhaba, ben Orkun Işıtmak. Eşim Muzaffer ve oğlumuz Hüsnü ile çok uzun zamandır tiny house'larla ilgili araştırmalar yapıyorduk ve bizim neden bir tiny house'umuz yok diyorduk.
Reklam.
Sonrasında ani bir
Reklam mı girdi araya?
bu videoyu
Size bir şey diyeyim mi? Bu ekip adada bir gün daha kalsa maalesef
Ha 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 hiye hiye hiye.
Reklam değil miydi? Çok önemli bir şey miydi?
He.
Ha, dalga geçiyorlar.
Bacaklarını koparmak lazım. Boğazıma takıldı. Yer misin Toncuğum?
Yok, teşekkür ederim. Bir tane kafi.
Bütün boğazımın her yerine yapıştı ya.
Güzel miydi orası?
Sen nasıl yuttun? Denize çerçöp olarak attı Işıtmak. Eşim Muzaffer ve oğlumuz Hüsnü ile çok uzun zamandır tiny house'larla ilgili araştırmalar yapıyorduk ve bizim neden bir tiny house'umuz yok diyorduk.
Okey.
Sonrasında ani bir karar verip İstanbul açıklarında ıssız bir adada kendimize tiny house inşa etmeye karar verdik. Çok da zor olmadı. İnşaatı tam tamına 2 saat sürdü. Aslında evimizin her şeyi birbirinden özel. Yani evimizin ana temelini oluşturan kano bizi aslında bu adaya getiren kano. Evimizin üstündeki tahtalar vatandaşımızın denize çerçöp olarak attığı, bizim de kıyıdan topladığımız tahtalar.
Evet, Muza hiç konuşmuyor.
Evimizin herhangi bir ısı yalıtımı, su yalıtımı, çatısı, kapısı, bacası, ısıtıcısı hiçbir şey yok. Evimizin etrafında yemek, içecek, yiyecek, giyecek, oynayacak, yakacak
Chat'e sürekli bakıyorum bu arada.
hiçbir şey yok. Ama tamamen portatif bir ev. İleride başka bir adada mahsur kalırsak aynı evi orada da yapabiliriz. Tabii başımıza kötü şeyler de geldi. Oğlumuz Hüsnü bir gün balık tutmaya gittiğinde boğulacaktı. Ama eşim Muzaffer paçalarını sıvadı, Hüsnü için canını tehlikeye attı. Biz evimizden çok memnunuz. Eğer siz de arkanızda görmüş olduğunuz Tsunami 165 marka Tiny House'a sahip
İyi de bildiğin adada açlıkla baş etme videosu falan gibi bir şey olmuş bence.
olmak istiyorsanız bu videoyu boğazıma yapıştı. Sonuncu.
Biraz ileri saracağım.
Temas olur ama en azından yumuşak değil mi?
Hadi böyle. Ama her yerime de kum girdi anasını satayım. Çok da sıcak diyemeyeceğim yani. Bizden şimdilik bu kadar.
Kısmet.
Kısmet musmet deme Musa.
Ateş yanıyor, gelmez, merak etme.
Ateş yanıyor, ne gelmez. Neyin gelmeyeceğini bir bilelim de önce, sonra ona göre şey yapalım.
Aa, istiyorsan kalkıp bakalım, benim yemez, senin yer mi? <laughs>
Yo hiç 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 öyle bir derdim yok benim, yok.
Şaka mı?
Bence biz, evet biz burada kalalım.
Şaka mı?
Hüsnü korur bizi <laughs> bence.
Tabii tabii, duruyor orada.
Tabii. <laughs> Çok kullanışlı. O kadar kullanışlı ki Hüsnü.
Hüsnü oğlum.
Bence bu şaka gibi bir şey.
Evet, garip sesler geliyordu. İnşallah başımıza bir şey gelmeyecekti. Adanın keşfedilmemiş ve de bacaklarım var mı?
Gerçekten izlediğimiz videonun başlığı ıssız ada.